Buğday e, konusundaki alım sistemlerimizi e, bu sene daha modern bir sisteme dayandırarak öncelikle randevu sistemimizi güçlendirdik. Elektronik sistem üzerinde muazzam değişiklikler yaparak e, tarım ve çiftçilerimize çok rahat, hem biz onlara ulaşabiliyoruz hem de onlar bize ulaşabiliyoruz. E, geçen yıllarda yaşadığımız randevu problemlerini bu sene sıfırladık. Geçen yıl yaşadığımız en önemli sorunlardan biri, randevu isteyen vatandaşımız bazen belli gerekçelerle, haklı gerekçelerle randevu sisteminden vazgeçiyordu. Randevusunu iptal etmeden vazgeçmeler oluyordu. Bu durumda diğer çiftçilerimizin bürokratik sorunları ortaya çıkıyordu. Kapasite dolu diye teslim durumlarında sıkıntılar yaşıyorduk. Ama bu sene yaptığımız ikili sistemle elektronik ortamda vatandaşlarımız isterlerse, gerekçeleri olursa randevu sistemini kendisi de iptal edebiliyor. Bu ne demektir? Bu sırada bekleyen vatandaşlarımızın mağduriyeti olmadan sırada bekleyen vatandaşı öne çekerek sistemi çok kullanışlı bir yola soktuk. Bu iyi bir gelişme. Biz bunun faydalarını gördük. Şu anda toprak, toprak mahsulleri ofisimiz geçen yıla oranla teslim noktalarını bayağı arttırdı. Yani şu anda on altısı lisanslı olmak üzere, yedisi geçici depo olmak üzere toplam yirmi üç noktada vatandaşımızı rahatlatacak bir altyapı sistemini oluşturduk. Depo konusunda hiçbir sıkıntımız yok. Bunun garantisini zaten biz çiftçilerimize, esnaflarımıza veriyoruz. Hiçbir sıkıntı yaşamayacağız. Şu ana kadar iki yüz bin ton randevu aldık. yetmiş bin ton teslimat sağlandı ve bu noktada hızlı bir şekilde teslimatlarımızı artırıyoruz. Sırada bekleyen doksan beş bin ton randevu var. Onları da hızlıca eriteceğiz Allah'ın izniyle. İyi gidiyor. Moraller iyi. Ee, inşallah esnaflarımızın ve çiftçilerimizin yanındayız. Üretim noktasında nasıl onlarla birlikteysek, bu satış durumlarında da, teslimat durumlarında da her zaman yanlarında olacağız. Bu konuda çiftçilerimizle biz gurur duyuyoruz. Onlar Aksaray'ımızın gururu, ülkemizin gururu, veli nimeti.